Nereye gittin lan? Adam marklayacağım diye. Biri markama indi.
Aa inanılmaz. Evde silah yok.
Adamlar nerede?
Birisi markama indi. Yüzde yüz info.
Yeşilde var mı Dudu?
Rıdvan mikrofonu aç. Rıdvan mikrofonu kapalı mı unuttu?
Abi tam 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 aynen kapalı unutmuşum. Takıma indi. Yeşilde de adam varmış. Zaten Yiğit öyle dedi abi. Adam abi.
Hmm.
İnfosunu bilmiyorum yani.
Adam var Dudu.
Sende mi?
Bir aşağı koştum ben.
Ses bir saniye.
Ben koştum.
Anlayamadım nerede olduğunu.
Önümde adam.
Bekle bu evden.
Bana gel. İyi. Daha adam var mı?
Bir kaldı.
Bir mi?
Üç inmiş olması lazım.
Okey.
Aa bana sıkıyor.
<clears throat> Koştum.
Şeyde Grandma'da. Ben okeyim.
Öldüm.
<laughs>
Dümdüz koşuyorum. Birden döndü bana baktı ya. Bahisi kabul etmez mi arkadaşlar ben ya? Yani kumarla alakalı bir reklam falan kabul etmem. Yani çünkü kumar çok kötü bir şey. C S C S skin sitesi ayrı bir şey. Çünkü o yaptığını C S'nin kendi içerisinde de yapabiliyorsun. P U B G'de de yapabiliyorsun falan. Hani o farklı ama direkt kumar sitesini hiçbir şekilde kabul etmem. Yanımda adam var benim.
Allah. Ne, sol yan.
Evet evet yan evim direkt. Sarı markım.
Aa dur arkasındayım.
Geldim.
Arkasında şu an.
Sana açık olması lazım.
Değil.
Evde. Tuvalette abi. Tuvaleti neydi? B Z falan varsa. Var.
Sağında.
Neydim var benim?
Flash attım.
Sol, sol üst, sol üst, sol üst.
Lan sağ üst, sağ üst, sağ üst, sol üst pardon.
Nerede diğer çocuklar?
Sol üstte abi. Rozhok tepesinin o taraf.
Bomba atma, dikkat edin.
Şurada.
Aldım.
Bu nasıl aim punch?
Biri nak oradan.
Mavideki nak.
Bir tane daha var. Bir tane daha var.
Mavideki nak.
Mavi iki.
Oynadım üstüne. Arkadan dar yiyor şu an.
Arkalanıyor.
Aynen aynen aynen.
Neydi? Atacağım bir tane. Attı.
Bir tane daha nakedi.
Bir nak yedi. Aa o şey miymiş lan?
Lan tam çocuğun kilini çalıyordum, çocuğun. Kit lazım bana ya.
Nak değil gibi sandım da.
Var bende. Gel bana.
Smoke'layayım mı orayı?
Gel bana.
Bende de var.
Bir kişi revive alsın.
Aldım ben.
Bir çocuk aşağıda olabilir diğerleri. Evet gördüm sarıda. Sarıya koştu.
Adamlar pushladı. Sukul pushladı buraya.
Abi siz oraya oynayın.
Tamam abi gel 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 gel. Back at.
Ne oluyor lan?
Nakı çektim.
Ha, Adem abi sarı var. Dikkat et.
Tam mavinin solunda adam.
Oynuyorlar. Aşağı doğru iniyorlar galiba.
Evet.
Evet.
Seni bilmiyor olabilirler Rudo.
Verdim ya. Flash geldi.
Yardım lazım mı?
Ya.
Lazım galiba.
Helal.
Nak Rıdvan'ın naklayan.
Yukarıda Rozhok tepesi.
Nak o tepedeki.
Helal.
Helal. Candayım ben.
Beni şu an alabilirsiniz. Başka yok galiba şu an burada.
Sollu gelmiş olabilir. No info.
Benim buradaki nakımı nerede çektiniz ya? Boost lazım.
Tam markımda.
Aa yukarıdaki nakını alacak. Bana gelin biriniz de.
Kanka burada burada. Da yok bu şey.
Ben Rıdo'ya gittim.
Yok.
Boost mus yok mu?
Yukarıda yukarıda revive alıyor.
Ben tepe yok yok.
Attım buraya.
Oynadım.
Bende var kanka gel.
Gelin şu tepeye bir oynayalım.
Mert.
Tepeye oynayalım.
Revive'da beni alıyor.
Ne atayım mı?
At at.
Önümde.
Sollu cenaz. Çocuk biraz daha sollu aşağı indi.
Sana yükselirse bakacağım adama ben.
Flash atıyor ya.
Şu sarının arkasında adam olması lazım.
Z'de.
Sağda sağda sağda. Bir tane sağda Ridge'de.
Bak sağ üst var.
Ee, Rozhok.
Hayır.
Hele.
Helal.
Rozhok var, Rozhok.
Roza kişi son bir.
Ben rez alıyorum.
Kaldır.
Adem abi.
Neyse. Kit var mı kanka? Kitim yok.
Onu yapma.
Çocuk sarıya koştu.
Var.
Tamam. Kitleyim ben de. Bakacağım. Evde mi Mert abi?
Bilmiyorum.
Info var mı? Araba geldi bana. Araba zehirlemiş geldi. Rozhok tepesi.
Ne oluyor oğlum ya?
Diğer ucunda.
Ben Mert abiye koştum sağ altta.
Tamam.
Koşma koşma, ben de geliyorum.
Tamam.
Loot lazım. Loot'um yok sabahtandır ya.
Ne lazım şu an sana abi?
Buz mus her şey. Mermi falan ya da altmış.
Gel boost atarım ben. Gel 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 gel.
Tamam. Attım birazını boost'un.
Vallahi alırım, bir tane enerjim kaldı.
Altına.
Başka var mı bilmiyorum. Flash'la oynayacağım oraya.
Sol altta oynuyorum. Benim killim çalındı.
Nakımı çekti ya.
Ama sarıdaki adam.
Flash'ı ben attım. Tam da.
En sol altta oynuyorum ben.
Ee, şurada. İşaretim koşuyor.
Öldü.
Helal.
Daha diğerlerinin arkadaşı olabilir burada.
Şurada adam var, adam var, adam var, adam var.
Nerede?
Nerede lan?
İşaretim. Daha farklı takım yani.
Ah.
Diğerleri geliyor bu arada. Onları bildiğimi bilmiyor.
Beni bir acil...
Önüme Z bastı. Sarıya.
Eyvah.
Ne yaşıyoruz?
Sessiz.
Kit basıp Mert abiye bakacağım.
Hangi sarıda? Sarıdan oynayacaklar.
Tamam. E diğer takımın sıkması lazım o zaman.
Rozhok'takiler takım mı o zaman?
Önüme koştu çocuk.
İşaretim.
Yalan.
Biri snack. Wipe onlar.
Öldü burası değil mi öyle?
İşaretimde. İşaretim, işaretim, işaretim oynuyorlar.
Evet.
İyi.
Tamam tamam.
İkilerde.
Biri siyahlı biri beyazlı. Başka var mı bilmiyorum.
Candayım ben ya. Kitim kalmadı neredeyse.
Oynadılar bize.
Sol altınıza bakıyorum.
Aa,
<clears throat>
bir tane kaldı adaptasyon diye.
Geliyor sen. Yok.
Kaç kişiydi ki bunlar?
Ses yok.
Benim
üç abi oldu.
Ses yok.
burada, benim burada.
A K adaptasyon bak. Birini öldürdüm.
Dur dur.
Tamam tamam benimle uğraşıyor.
Solda çocuk.
Helal.
Bir tane de last kaldı.
Çok bir can, bir can. Helal.
Ya.
Oğlum pingim mi çıktı? Ne oldu? Sol kliğe bastım, ateş etmedi silah.
Ya ulan ya.
Daha gelecek takım var
Ondan öldüm.
Abi vallahi ya.
mı ya?
Kusura bakma.
Kusura bakma kardeşim ya.
Ulan tam da şeyin yanında ölmüşsün ha.
Abi beni işte abi.
Ben şeyinkini de aldım.
Evet evet.
O zaman şöyle al.
Ölürken bile sizi düşünüyorum.
Burada.
Alamıyorum. Ulan niye alamıyorum?
Biz ne yaşadık burada?
Bir daha tört yersek.
Yeriz ya. Bizimkilerin lootunu ellemiyorum.
Kanka bizimkilerin lootunu
Abi elli.
Afiyet olsun Adem abi.
ters çöp bir tık elledi ya.
<laughs>
Ne oldu?
Ne oldu lan?
O hit yedim lan. Oğlum.
Neyden itedin lan?
Cezalandırıldım benim lootumu ellediğin için. <laughs> Ben vurdum.
Böyle var kıçından seni ezmeyi o kadar çok istedim ki.
Ne oldu? Ben fark ettim kanka, direkt arabadan atladım.
Çok eğlenceli olurdu ya.
Sana, sana bak. Ya ben oynamıyorum ya, bırak ya.
Vallahi adamlar oynuyor beyler. İşaretim. Sarı mark.
Ay!
Bize sıkıyorlar. Bize oynuyorlar.
Gördüm Çilili. Haydi be işte kanka bir iki üç yapmamız lazım, yapamadım.
Ya kanka.
Şu anki sarı var, canı çok az. Nak oldu sanırsam.
Lan sen nerede düştün oğlum?
Kanka safe'im de nereden gideceğim anlamadım.
Ya ben reze bakıyorum.
Beyler sarıdan da birisi nak. Şu anki sarı.
Rezdeyim.
A W P'li var onlarda.
Evet evet.
Çilili. Ya sağlı bu şeye oynayamaz mıyız compound'da biz?
Her yere oynarız şu an ya. Ben araçla bir açı alacağım. Sarıyı vurmak istiyorum ya.
O zaman ben de geldim.
Bende hiç boost yok. Yiğit var mı boost?
Attım.
Eyvallah.
Şu sarıya odaklansanıza.
Kaskım yok. Ben çok pik atamıyorum.
Bakıyorum şu an.
Sıfır peek şu an.
Solu kampanda koştular galiba bunlar.
Galiba. Ne? Şurası şurası.
Arkamız gelmiş. Arkamız gelmiş.
İşaretim çıkıyor. İşaretim işaretim.
İşaretimden ne kaldım ben?
Direkt benim işaretimdeydi abi.
Net geldi.
Crosslamaya çalışacağım sizi şimdi.
Kanka mavi de var.
Maviye cross mu Adem abi?
Bir nak oldu.
Helal
Nice.
İşaretim.
Nak'ı bitirdim direkt.
Helal. Burada orası bir tık sıkıntılı.
Mavi duruyor hala şu anki sarıda.
Çok yükselme, alan geliyor.
Öyle öyle. Benim şu an olduğum yer safe'te.
E V S'li Mert abi.
Tamam.
Şu an mavide mi diğer takım? Mert. Senin oradakiler.
Bir takım mavide, bir takım sarıda.
Şuraya falan gidemez miyiz ya biz? Arabayla falan. Alan geldi abi.
Sarı duruyor hala hitli. Direkt şu, arabayla şunu yapmamız lazım. Yani şu sarıya falan da gideriz, sıkıntı yok. Safe zaten buralar.
Oha takla attım. Adem abi dikkat et, evde A V M var.
Bunun orada araba var mı? Safe mi?
Bir tane kup
Kup
Bir tane.
var ya.
var bir tane.
Tamam, binin arabaya, sarıya gidin.
Onu da
Öldüm öldüm öldüm.
İki kişi binsin gitsin, sonra smoke yolda geliriz biz.
Adem abiyle şey e, Yiğit git.
kim
Gidin
La iki kişi
gidiyor?
ikiniz ya.
gitsin işte ya.
Tamam tamam. Gel Adem abi gel.
Araba nerede ama? Bin kanka.
Müşteri de. Uhuhu.
Geçin sarıya, biz de smoke yolda geleceğiz.
Bir tane kup var.
Sarı markımda oldu.
Evet.
Ya inmedin mi arabadan sen?
Oraya oynayalım bu arada.
<laughs>
Sarıya oynayalım, gelin.
Hayır. Geliyoruz. Adem abi eve dikkat, arkamız görüyor.
Hmm. Hı hı.
Atmadım smoke. Evin sol dışında. Ev dışı var.
Üst katman.
Helal.
Dış kaldı.
Başka nerede?
Gitti.
Dışarıda mı var?
Aynen arkasında tam üç kat.
Bomba attım.
Helal.
Evet. Wipe burası.
Arabaları var mı bunların ya? Bizim arabayı çekmemiz lazım. Bu arada şey var, drop var.
Var var arkada.
Drop'u almışlardır bunlardan biri.
M K var Mert abi, M K on dört.
Aynen.
Almayacağım ya M K. beş elli altı oynayayım bu maç.
Ben geçiyorum o zaman.
<clears throat>
İşaretimde fight var. Sarı markım gitmiş şöyle fight'e. Önüme doğru koşuyorum onları görmeye. Şu anki sarı markamı falan arabayla geçebilirsiniz istiyorsanız.
Dudu yapın istiyorsanız. Ben de Mert'le koşuyorum şu an.
Koştum da ben de.
Ben geçiyorum sarı marka arabayla.
Aa du- duvar dışında. Nak var şu an. Yo nak değilmiş.
Geçtim ya sarı marka. Daha demin.
Sanki sarıdan adam koşuyor. Bunların altını sürmeniz lazım artık. Bir sürü kill var, kaçıyor boşa.
Line'a gideyim mi line'a?
Line'a gitme lan.
Sarı mark. Ya istediğin yere git ya.
Ben burada durdum ya.
İstediğin rice falan vursun.
Mavide adam vardı ha.
Biliyorum biliyorum.
Bir takım wipe oldu orada.
Sıradaki ne yaptı?
Benim sağımda araba var.
Öldü mü?
Dikkat et. Kampanda vuralım, sonra oraya bakarız.
Bir dakika. Solumda adam var.
Doğru falan.
Evin dışında, soldaki evin dışında.
Okey, pik alacağım onu.
İçine girdi galiba şu an. Evet, üst katında.
Headshot'lı.
Evin arkasına atlar diye evin arkasına atlıyorsun. Bir tane cilili var. Bak o cilili dışta.
Ben ne kaldım ben?
Evin arkası.
Okey, flash atacağım, evin arkasına çıkıyorum.
Alt katı var.
Helal.
Wipe galiba, evet.
Şu taraf var.
Okey. En sol üst oynayacağım ben.
Lootlara bakmam lazım, hiç fikrim yok.
Sol üst işaretim ağacı adam gelebilir.
Ben de öyle yapıyorum.
Oraya dikkat edin.
Önüm.
Gelmiş galiba. Helal.
Önak.
Diğeri bende. Önümdeki ağaç.
Odanak.
Nak, Nako.
Odanak. Odanak. Şu ağaç olması lazım.
Kaçıyor. Gitti. Headshot yemiş olabilir belki. Kafası gözüküyor sadece.
<clears throat>
Sağlık gidiyorum da. Çocuk nereye gidiyor?
Drop'a gitmeye çalışacak bence.
Yok yok yok, geçti durumu.
Yo yo direkt gitti.
Ya bu ne yapar ya?
Oynadılar ya. Safe oynayacaklar.
Araç almaya gidiyorum.
Sağlık gidiyorum ben de. En sağlık koşacağım.
Şu
Adam şurada.
ikisi de orada kanka, ikisi de.
Evet evet.
Sağlı sollular biraz.
En sağlı gidiyorum o zaman arabayla.
Tamam abi git. Biraz sağa doğru koşuyor da dikkat et. Aynen koşuyor, işaretim. Koşuyor sağlı.
Bakacağım.
Bir tanesi de mavide.
Koşturtmadık.
Mavide.
Narko
Çok iyi.
Mavideki nak.
mavideki.
Turuncu kaldı.
Turuncu yanlış mark mı acaba ya?
Değil değil.
Yok ya direkt turuncunun arkası.
Yani
De.
Tam markın gibiydi.
Bu da ama.
Solda koşmuştur.
line'ım gibi olabilir işte kanka. O yüzden koşmuş olabilir büyük ihtimal.
Önünde.
Kanka.
Tamamdır.
E,
Helal.
Helal.
nice.
Var ha.
Oh, güzeldi güzeldi.
on iki.
Arkadaşlar eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup
altı yedi on üç.
Çok tabancasıyla aynen çok tabancası olsa yirmi beş mi?
yedide yirmi beş kill almışız lan. Yok yirmi beş değil lan. yirmi yedi pardon yirmi yedi.
Oo çok iyi. Herkes fazla kill almış bu maç. Güzel olmuş.